Global Türk Podcast'e hoş geldiniz. Oltaya Takılan Bilgiler serimizin bu bölümünde oltamıza inanılmaz bir konu takıldı. Almanya. Yani Almanya deyince akla ilk ne geliyor? Düzen, disiplin, verimlilik.
Kesinlikle. Tıkır tıkır işleyen bir sistem.
İşte tam da bu. Peki ya size bu düzenin insanları çaresiz bırakan bir kurallar labirentine dönüştüğünü söylesek?
Evet, bugün kağıtların, mühürlerin ve yani akıl almaz yönetmeliklerin sıradan hayatları nasıl esir aldığının şaşırtıcı ve bir o kadar da trajikomik hikayelerine dalıyoruz.
Bu bölümdeki bilgilerimiz Almanya'da derinlemesine bir araştırma yapan Spiegel TV'nin tanıklıklarına dayanıyor. Gerçekten de Leipzig'te küçük bir büfe sahibinden Meissen'deki bir krematoryum müdürüne kadar bürokrasinin en absürt yüzüyle karşılaşmaya hazır olun. O zaman ilk durağımız Leipzig olsun. Saat akşam 21:55. Sadece 5 dakika içinde her şeyin değiştiği bir dükkana, bir büfeye konuk oluyoruz. Evet, büfe sahibi İsmail Bey. Saat tam 22.00'a saniyeler kala dükkanındaki rafları bir perdeyle kapatmak zorunda. Neden mi? Çünkü Saksonya kanunlarına göre saat 22'den sonra bazı ürünleri satması yasaklanmış. İyi de hangi ürünler bunlar? İşte işin tuhaf kısmı burada başlıyor. Bir paket çikolata ya da hazır noodle satamıyor ama
Ama mesela bir çift spor ayakkabı satmasında hiçbir sakınca yok.
aklım almıyor.
Yetkililerin bile kafası karışık. Belgeselde anlatıyor, kimisi şekerleme satabilirsin derken diğeri kesinlikle yasak diyor. Yani tam bir belirsizlik hali var ortada. Esnaf ne yapacağını şaşırmış durumda.
Ve işin en tuhaf kısmı pizza. O meşhur pizza paradoksu. İsmail Bey dondurulmuş bir pizzayı saat 10'dan sonra satamıyor.
Ama
Ama aynı pizzayı fırında pişirip sıcak olarak satarsa bu bir anda yasal hale geliyor.
inanılır gibi değil. Yani ürünün kendisi değil, sıcaklığı mı belirliyor yasallığını? Soğukken market ürünü, sıcakken restoran hizmeti mi oluyor?
Galiba mantık bu.
Peki ya sadece 300 metre ilerideki benzin istasyonu, orası ne yapıyor? Aynı dondurulmuş pizzayı seyahat ihtiyacı adı altında gecenin her saati satabiliyor. Bu nasıl bir mantık, bu nasıl bir rekabet?
İşte bu. Düzen adına yaratılan bir kaos. Şimdi Leipzig'te başka bir dükkana, bir fırına gidelim. Ança Hanım'ın yanına.
Evet, fırıncı Anca Hanım. Kendisi her yıl çöp kutularının ve çöp alanının fotoğraflarını çekip devlete belgelemek zorunda.
Bir saniye, yanlış duymadım değil mi? Çöpün fotoğrafı.
Aynen öyle, çöpün fotoğrafı. Sanki denetlemeye gelen bir memur o çöp kutusunu kendi gözleriyle göremezmiş gibi. Fırıncı da isyan ediyor zaten. Bu tamamen saçmalık diyor.
Anca Hanım'ın çilesi bununla da bitmiyor anladığım kadarıyla. Bir de şu termometre meselesi var.
Evet. Dükkanındaki tam 15 farklı buzdolabının sıcaklığını her gün ama her gün tek tek ölçüp bir listeye kaydetmesi gerekiyor.
15 tane.
Her gün.
Ve bir de şu fiş meselesi var ki o apayrı bir komedi.
Onu çok merak ettim.
Müşterinin almadığı fişleri, hani olur ya istemiyorum der, onları normal çöpe atamıyor.
Nasıl yani?
O fişler için özel bir artık çöp kutusu var, oraya atmak zorunda ve neden bu artık çöpü ürettiğini devlete yazılı olarak açıklamak zorunda.
Dur bir dakika. Yani müşterinin neden fiş almadığını devlete mi raporluyor? Fişi çöpe atmanın bile bir bürokrasisi var. Bu inanılmaz.
İşte sistem bu noktaya gelmiş. Bireysel işletmelerden çıkıp şimdi de sosyal hayata bakalım. Kitcher kasabasında bir karnaval komitesi.
Amaçları sadece eğlenmek ve eğlendirmek. Gönüllülük esasıyla yapılan bir şey.
Tabii ama karşılarına dev gibi bir güvenlik yönetmeliği çıkıyor. Geçit töreni için tüm şehrin ana yollarını beton bloklarla ve kamyonlarla kapatmaları isteniyor.
Sanki uluslararası bir zirve düzenliyorlar.
Aynen, sadece 5 saat sürecek bir etkinlik için sigorta belgeleri, sorumlu kişilerin listesi, potansiyel tehlike analizleri, acil durum planları, onlarca sayfalık bir güvenlik konsepti hazırlamak zorundalar.
Sonuç?
Sonuç olarak birçok kasaba sırf bu yüzden, bu bürokrasi yüzünden karnavallarını iptal etmiş. Gelenekler yok oluyor.
Bu hikayeler sinir bozucu ama beni asıl sarsan noktaya geliyoruz sanırım. Hayatın sonuyla ilgili olan kısma. Meissen Krematoryumu.
Evet, konunun en sarsıcı noktası burası. Müdür Jörg Schaldach anlatıyor. 90'lı yıllarda bir ölüm belgesi işlemleri ortalama 3 günde biterken, bugün bilgisayarlara, dijitalleşmeye rağmen aynı işlem tam 7 ila 8 hafta sürüyor.
3 gün. 7-8 hafta mı? Bu nasıl olabilir? Yani teknoloji süreci hızlandıracağına daha da yavaşlatmış. Bu aklımın alacağı bir şey değil.
Cevabı basit aslında, bürokrasi. İşlemler o kadar yavaş ki kendi tabirleriyle işlenmemiş cenazeler birikiyor. Bu ifade bile tüyler ürpertici. Jörg Bey, 90'larda 14 yataklı morg yeterken bugün 3. morgu inşa etmek zorunda kaldıklarını söylüyor. Bürokrasinin sadece zamanı değil, fiziksel alanı bile tükettiğinin en acı kanıtı bu.
Ve bütün bu trajedinin kağıt üzerindeki karşılığı.
Eskiden bir defin işlemi için gereken başvuru, arkalı önlü, topu topu tek bir sayfaymış.
Peki ya bugün?
Bugün mü? Tam 94 sayfa.
94 sayfa mı? Hayatı son bulan bir insanın ardından kalanları, acılı ailesini 94 sayfalık bir form yığınıyla uğraştırmak? Gerçekten akıl alır gibi değil.
Şimdi de hayatın kendisine dönelim. Doberschütz köyü. 23 yıldır işlek bir yolun kenarına bir yaya ve bisiklet yolu yapılması için mücadele ediyorlar.
23 yıl, bir nesil demek.
Kesinlikle. Çocuklar okuldan dönerken arabaların vızır vızır geçtiği o yol kenarındaki çukurlarda yürümek zorunda kalıyor.
Peki ne olmuş 23 yılda?
Projeyi başlatan planlama ofisi artık yok.
O dönemki memurlar emekli olmuş. Devlet dairesi en son ne yapmış biliyor musun? Personel eksikliği nedeniyle projeyi ertelemek zorunda kaldıklarını bildiren bir özür mektubu göndermiş. 23 yıl.
Ve 23 yılın sonunda köye yapılan tek bir şey var, bir tabela.
Evet, bir hız sınırı tabelası ama o da yönetmeliğe uygun olsun diye köy çıkışında kimsenin net olarak göremediği anlamsız bir yere konulmuş.
Köy sakini ne diyor peki?
Yetkili makam böyle emretti diyor. Bu durum kuralların insan aklını ve mantığını nasıl devre dışı bıraktığının bir özeti gibi aslında. Bütün bu örnekleri dinleyince ortak bir tema görüyorum. Krematoryumdaki teknisyen diyor ki, bürokrasi katlanarak artıyor. Fırıncı Ança Hanım ekliyor, her geçen yıl daha da kötüleşiyor, pes edip dükkanını kapatan çok tanıdığım var.
Yani bunlar münferit olaylar değil. Spiegel TV'nin belgelediği sistemik bir çürüme bu. Düzen için konulan kurallar düzenin kendisini yok ediyor.
Ve Doberschütz'deki köy sakininin o sözü çok önemli, hatta belki de tüm bu anlattıklarımızın özeti.
Neydi o söz?
Radikal güçlerin her yerde neden yükseldiğine şaşırmamalıyız.
Bu çok çarpıcı bir tespit.
Çünkü insanlar en temel sorunları bile çözemeyen, bir kaldırım yapamayan, bir cenazeyi haftalarca bekleten bir sisteme olan inancını yitiriyor. Bu sadece bir can sıkıntısı değil, toplumsal bir hayal kırıklığına ve öfkeye dönüşüyor. Güven aşınıyor.
Bugün oltamıza takılanlar düzen adına yaratılan kaosun hikayeleriydi. Bir kural ne zaman amacına hizmet etmekten çıkıp sorunun ta kendisi haline gelir?
İşte bu soruyu size bırakıyoruz. Gerekli düzenlemeler ile hayatı felç eden bürokrasi arasındaki o ince çizgiyi nasıl bulabiliriz? Düşüncelerinizi gerçekten merakla bekliyoruz.
Oltaya takılan bilgilerin bu bölümünü dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve en yeni konular için Global Turk kanalına abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.